Orada örnek var mı?
Evet arkadaşlar, görmüş olduğumuz kuzu kulağı çok da güzel olmuş. Böyle yetiştirilmiş bir, bir kuzu kulağı. Kuzu kulağı da yeşillikler arasında nadir bulunan, çok özellikleri olan bir bitkimiz. Mide ekşimelerine, mideye, sindirimine, ağız kokusuna, diş minelerine çok iyi gelen besleyici ve koruyucu bir bitkidir. Özellikle bunun yeşil yaprakları ve hatta şöylece sap olanları daha da güzel. Şöyle ekşimtırak harika bir bitkimiz. Kan yapıcı. Bütün yeşillikler kan yapıcıdır. Bunlar da onlardan biri arkadaşlar. Salat, yemek yanlarında, salatada, her yerde kullanabilirsiniz. Sadece tüketebilirsiniz. Kendisi ekşimtırak güzel bir yeşillik.
Ben örneğini aldım.